Merhaba herkese. Bugün sizi bilimin biraz unutulmuş bir patikasına götüreceğim. Şöyle düşünün, Isaac Newton'dan Albert Einstein'a giden o bildiğimiz yolda aslında bambaşka bir kavşak vardı. Evreni bambaşka bir gözle gören, hatta neredeyse her şeyi açıklayabilen bir teori. Hadi gelin zamanda şöyle bir geri saralım ve William George Hooper'ın bin dokuz yüz üç tarihli Ether ve kütle çekimi teorisinin derinliklerine inelim. Evet, birinci bölüm. Evrendeki hayalet. Her şey ama her şey on dokuzuncu yüzyıl fiziğinin adeta başını ağrıtan dev bir soruyla başlıyor. O dönem buna uzaktan etki sorunu diyorlardı. İşte o dönemin en parlak zihinlerini geceleri uyutmayan soru tam olarak bu. Güneş bizden tam yüz elli milyon kilometre uzaktayken dünyayı nasıl oluyor da çekebiliyor? Düşünsenize, arada kocaman bir boşluk var, bir hiçlik. E peki bu etki nasıl iletiliyor? Yani arada bir ip yok, bir kol yok, hiçbir şey yok. Bu fikir var ya, o zamanlar için bir hayaletin duvardan geçmesi kadar akıl almaz bir şeydi. Hatta bakın, dönemin önde gelen fizikçilerinden Profesör Lodge durumu çok güzel özetliyor. Diyor ki, bir cismin diğerine bomboş bir uzayda doğrudan etki etmesi, bu kesinlikle düşünülemez bir şey. Yani fiziksel bir temas olmadan bir kuvvetin var olabileceği düşüncesi o zamanki sağduyuya tamamen tersti. İşte Hooper'ın yaklaşımı da tam bu noktada çok basit bir mantığa dayanıyordu. Eğer sürekli bir etki varsa ortada sürekli bir neden de olmalı. Güneşin dünya üzerindeki çekimini düşünün. Bir saniye bile durmuyor, değil mi? O zaman bu çekimi sağlayan şeyin de bir saniye bile durmaması gerekir. Bu etkiyi taşıyan, biz görmesek bile fiziksel bir şey olmak zorundaydı. Hooper bunu açıklamak için harika, basit bir benzetme kullanıyor. Düşünün, pürüzlü bir zeminde bir topu yuvarladınız. Ne olur? Dirençten dolayı hemen durur. Daha pürüzsüz bir zeminde epey bir gider. Peki ya buz gibi bir yüzeyde? Çok ama çok uzağa gider. Peki bir cismin sonsuza kadar gitmesi için ne lazım? İşte can alıcı nokta burası. Cevap tam bir hiçlik değil, tam tersine mükemmel derecede sürtünmesiz bir ortam. İşte bu fikir evrenin bomboş olamayacağının en büyük kanıtı olarak görülüyordu. Geldik ikinci bölüme. Her şeyi kaplayan aether. Peki madem evren boş olamazdı, o zaman neyle doluydu? İşte bu devasa boşluk sorununa getirilen o zarif çözümle tanışma zamanı. Karşınızda aether, yani evrenin görünmez okyanusu. Şöyle hayal edin, bütün gezegenlerin, bütün yıldızların içinde yüzdüğü, evrendeki her şeyi ama her şeyi birbirine bağlayan o temel, o evrensel ortam. Artık boşluk diye bir şey yoktu. Sadece her yeri dolduran bu madde vardı.
Ama yanlış anlaşılmasın, Hooper'ın bahsettiği aether öyle sihirli, mistik bir güç falan değil, tam tersine. Tıpkı hava gibi, su gibi gayet fiziksel özellikleri olan bir şey. Atomik bir yapısı var, bir yoğunluğu var, hatta esnekliği var. Yani evet, gözümüzle doğrudan göremiyoruz belki ama bildiğimiz fizik yasalarına uyan son derece gerçek bir madde olarak kabul ediliyordu. Ve belki de en güçlü kanıt, her gece başımızı kaldırdığımızda gördüğümüz bir şeydi: yıldızlar. Düşünün, binlerce ışık yılı uzaktaki bir yıldızdan çıkan ışık o kadar yolu aşıp bize ulaşıyor. E peki nasıl? Tıpkı sesin yayılmak için havaya, dalgaların yayılmak için suya ihtiyaç duyması gibi ışığın da o devasa mesafeyi kat edebileceği bir ortama ihtiyacı olmalıydı. İşte bu ortam eterdi. Ve bu da demek oluyordu ki eterin en ama en uzak köşelerine kadar uzanmak zorundaydı. Peki geldik üçüncü bölüme: enerji, ışık ve hareket. Çünkü eter sadece o can sıkıcı boşluk sorununu çözmekle kalmıyordu. Çok daha fazlasını yapıyordu. Evrenin en temel güçlerini de açıklıyordu. Yani bir nevi eter fiziği de oluyordu. Bu yeni fiziğe göre ısı, ışık, elektrik, bu enerji türleri aslında birbirinden tamamen farklı şeyler değildi. Hepsi temelde tek bir şeye dayanıyordu: Aether ortamındaki hareketlere. Yani evrendeki her şey bu devasa okyanustaki titreşimlere ve dalgalanmalara indirgeniyordu. Ne kadar basit, değil mi? Şöyle düşünün, ışık ve ısı aslında aynı şey. Tıpkı bir gitar telinin farklı titreşerek farklı notalar çıkarması gibi. İşte ışık ve ısı da aether'ın farklı frekanslarda titreşmesinden ibaretti. Bu, evreni inanılmaz derecede zarif ve anlaşılır kılan bir her şeyin teorisi adayıydı. Peki tüm bunlar sadece güzel bir fikir miydi? Sadece bir teori miydi? Hayır. İşte işin rengi burada değişiyor. Ünlü fizikçi Clerk Maxwell bu teoriyi alıp bir adım ileri taşıdı ve güneş ışığının fiziksel bir basıncı olması gerektiğini matematiksel olarak hesapladı. Evet, yanlış duymadınız. Işığın bir basıncı. Bir metreküp güneş ışığının uyguladığı basınç işte tam olarak bu kadardı. Kulağa neredeyse sıfır gibi gelen bu küçücük sayı aslında her şeyi değiştirecekti. Ve işte o büyük an, teorinin adeta taçlandığı an geliyor. bin dokuz yüz bir yılında birbirinden tamamen habersiz iki ayrı bilim ekibi, Maxwell'in hesapladığı o minicik basıncı laboratuvarda ölçmeyi başarıyor. Evet, resmen kanıtlandı, ışığın bir itme gücü vardı. Bu ne demekti biliyor musunuz? Aether artık sadece felsefi bir zorunluluk değil, ölçülebilen, deneysel olarak kanıtlanmış bir gerçekti. Dördüncü bölüm, Büyük Kozmik Makine. Tamam, Aether ışığı açıklıyor, ısıyı açıklıyor. Peki ya en büyük gizemi, yani kütle çekimini, yer çekimini açıklayabilir miydi? Hadi gelin şimdi gök mekaniğine, yani işin en heyecanlı kısmına bakalım.
Şimdi karşımızda iki farklı evren görüşü var. Bir yanda Newton'un o meşhur, boşlukta anında etki eden gizemli kütle çekim kuvveti var. Diğer yanda ise Aether'ın sunduğu tamamen fiziksel, tamamen mekanik bir süreç. Bu görüşe göre gezegenler Güneş tarafından gizemli bir şekilde çekilmiyor. Onlar Güneşin etrafında dönen devasa aether akıntıları, yani bir nevi girdaplar tarafından yörüngelerinde taşınıyordu. Düşününce bu gizemli bir çekim kuvvetinden çok daha mantıklı, çok daha elle tutulur bir açıklama gibi gelmiyor mu?
Çünkü bu teoriye göre aether öyle sakin duran bir şey değil. Tam tersine her gezegenin, her yıldızın etrafında sürekli dönüyor ve yörüngeleri belirleyen dev akıntılar yaratıyordu. Yani evren tıkır tıkır işleyen, düzenli ve tahmin edilebilir akıntılarla dolu dev bir kozmik okyanus gibiydi.
Ve geldik beşinci son bölüme, Birlik Evreni. İşte şimdi bütün parçalar birleşiyor. Aether teorisinin en büyük, en iddialı vaadiyle yüzleşiyoruz. Her şeyin teorisi. Hooper'ın hayalindeki evren aynı Rus matruşka bebekleri gibi iç içe geçmiş bir yapıya sahipti. Güneş sistemleri bir araya gelip sistem gruplarını oluşturuyor, onlar da birleşip takım yıldız gruplarını meydana getiriyordu. Yani bu grafikte gördüğümüz şey şu: evren öyle rastgele savrulmuş nesnelerden ibaret değil. Aksine birbiriyle bağlantılı, hiyerarşik ve son derece düzenli bir yapı. Peki bu devasa yapıyı bir arada tutan harç neydi? Cevap, tahmin ettiğiniz gibi yine Aether'dı. Bakın şu etkileyici alıntı durumu ne kadar güzel anlatıyor. Galaksi galaksiye, takım yıldızlar takım yıldızlara eklenerek öyle bir güneşler ve yıldızlar okyanusu elde ederiz ki hepsi tek bir ortak bağla, evrensel elektromanyetik aether ile birleşmiştir. Yani aether, evrenin her zerresini birbirine bağlayan o kozmik yapıştırıcının ta kendisiydi.
Ve işte Aether evreninin bize sunduğu o nihai tablo. Her şeyin bir bütün olduğu, her şeyin birbirine bağlı olduğu ve sürekli evrilen, değişen bir varlık. Yeni dünyalar Aether'den doğuyor, yaşlanan dünyalar yine ona geri dönüyordu. Adeta yaşayan, nefes alan dev bir kozmos hayal edin.
O zaman aklımıza şu kaçınılmaz soru geliyor. Eğer bu tek bir fikir, evrenin bütün gizemlerini bu kadar zarif, bu kadar bütüncül bir şekilde açıklayabiliyorsa, ne oldu da ondan vazgeçtik? Onun yerini ne almış olabilir? İşte bu bir sonraki büyük bilimsel devrimin hikayesi.